Bisiklet çevre dostu bir ulaşım aracıdır. Gaz salınımı sıfırdır. Bisikletle yapılan yolculuklar hava kirliliğine ve küresel ısınmaya yol açmaz. on bir kilometrelik bir yolculukta gaz salınımının yüzde doksanı motor ısınmasından önceki bir buçuk kilometrede açığa çıkmaktadır ve şuna dikkat edilmelidir ki arabalı yolculukların yüzde kırkı üç kilometrenin altındadır ve böyle bir durumda da bisiklet kullanımı gerçekten faydalı bir ulaşım aracıdır.
Bisiklet yollarına nasıl başladık, nasıl böyle bir karar verildi, süreç nasıl işledi, bisiklet yollarının güzergahı nedir? İşte bazı sorular var biliyorsunuz, niye bazen caddeden geçiyor, niye kaldırımdan geçiyor, gerekli miydi, değil miydi gibi tartışmalar. Bunlara e, umuyorum kafanızdaki soru işaretlerini giderecek şekilde cevap verilmiştir. Eğer yine konuyla ilgili belki şu anda aklınıza gelmeyen ama sonrasında sormak istediğiniz konular varsa her zaman Fırat Bey de burada. Bir de bisiklet yolları üç etapta yapılacak biraz önce söylendiği gibi. Bu yollar yapılırken de bir komisyon kuruldu. Bahsetti zaten arkadaşımız. Özellikle sivil toplum kuruluşlarından da oluşan bir komisyon. İçinde kent konseyleri de var. Süreci de beraber takip edelim diye. Çünkü bazen teknik arkadaşlar masa başında bir takım güzergahlar hazırlanıyor ama onu bizzat kullananlar, bizzat sahada olanların daha farklı sıkıntıları ya da daha farklı önerileri olabiliyor. Onları da hep beraber değerlendiriyorlar. Hem güzergahı tekrar gözden geçiriyorlar. Her yapılıştan sonra halkla beraber tekrar değerlendiriyorlar ve sivil toplumla beraber yönetiyorlar. Eskişehir'deki yüksek katılım ve bu konudaki istek, enerji ve bize duydukları güven için de sizlerin nezdinde tüm mahallelerimize teşekkür etmek istiyorum. Çünkü en yüksek e, talep ve öneri Tepebaşı ve Odunpazarı bölgelerinden geldi. Doğal olarak nüfus zaten en çok buralarda yaşıyor biliyorsunuz ama hakikaten katılım da çok iyiydi.
Bilgilendirme toplantısı için bir araya topladığı için Büyükşehir Belediye Başkanımıza ayrıca sizlerin huzurunda teşekkür ederim. Tabii ki Ayşe Başkanımız her zaman yanımızda, her zaman bilgilendirme toplantısı olduğu için burada kısa kesiyoruz ama her zaman bizimle beraber bir telefon kadar yakın. E, Genel Sekreterimiz de aynı şekilde, Genel Müdürümüz de aynı şekilde bütün sorunlarımızı Muhtarlık İşleri Müdürlüğümüz vasıtasıyla çözüyoruz ve çözmeye de devam ediyorlar. Bu e, bunların için başkanlarımıza ve genel müdürlerimize, daire başları, başkanlarımıza teşekkür ederim huzurunuzda. İyi ki varsınız başkanım. Eskişehir için e, e, iyi ki başkanımızsınız. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sorular.